Herkese merhaba arkadaşlar. Denizci Yemek Tarifleri kanalıma hoşgeldiniz. Misal yattığım odayı merak eden takipçi arkadaşlarım var. İşte mutfakta biraz tanıtım yapacağım. Biraz geminin iç bölümlerinde tanıtım yapacağım. Aşçı arkadaşlarımız var. Gemiye çıkacak diğer personel arkadaşlarımız var. Bunlar gemiyi gerçekten çok merak ediyorlar. Yani ben de olsam ben de merak ediyorum. Neden merak ediyorum? Çıkmadığımız bir yere geliyoruz. Acaba neyle karşılaşacağız? Bununla ilgili zaten videolar paylaşıyorum. Bununla ilgili tekrar bir tane de video paylaşacağım.
Denizcinin yemek tarifleriyle en leziz tarifler sizlerle.
Bir de hayat nasıl, günümüz nasıl geçiyor, yaşantımız nasıl? Bununla ilgili güzel bir video hazırladım. Mesleğimi seviyorum. Yani aşığım desem yeri var. Gemicilik zor arkadaşlar. Arkadaşlar kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben 1993 tarihinde gemiye çıktım. Yaklaşık 17 yaşındaydım o zaman gemiye çıktığımda. 93'ten beri gemilerde aşçı olarak çalışıyorum. Mesleğimi seviyorum. Yani aşığım desem yeri var. Yani benim dünyam burası arkadaşlar. Yani bütün videolarım, her şeyin paylaşımını buradan yapıyorum. Odamızda bir tane güzel koltuğumuz var. Paşa koltuğu. Bir de masamız var. Bir de burada masamız için masa lambası var arkadaşlar. Gemilerde standart. Yani bütün gemimizde birer tane masa. Bir tane de koltuğumuz var. Bir tane yatağımız var odamızın içinde. Yatağımızın başucunda bir tane de lambamız var. Artı yatağımızın baş kısmında da bir tane de komodimiz var. Artı bir tane de çamaşırlık sepetimiz var. Bunlar gemimizde birer tane var. Dediğim gibi 3 tane de çöp kutumuz var odamızda. Plastik evsel artı, yiyecek artı. Bunlar 3 tane gemilerde, odalarda yani kameralarımızda standart. Bir tane de lumbuzumuz var. Biz normalde evde oda pencere diyoruz ama gemilerde biz lumbuz diyoruz. Bir tane de lumbuzumuz var. Odamızın içinde bir tane de buzdolabımız var. Mini bir buzdolabı. O da buradaki dolabımızın içinde. Bize zaten fazlasıyla yetiyor. Artı bir tane de kanepemiz var. Kanepemiz zaten 10 numara. Gerçekten güzel bir kanepe. Bazen kanepede yattığım zaman oluyor. Gerçekten güzel bir kanepe. Standart olarak bütün kameralarda birer tane mevcuttur. Bir tane de dolabımız var. Yani gardırobumuz. Burada elbiselerimizi koyuyoruz. İki kapaklı bir gardırobumuz var. Artı şu yukarıda şöyle göstermek istiyorum. Bir tane baretimiz var. Bu da bütün kameralarda standart bir tane. Artı Bir tane de can yeleğimiz var. Bu can yeleğini çok acil durumda gemi terkte kullanıyoruz. Allah göstermesin. Bir kaza sonucu çok büyük bir fırtına eğer olursa yine Allah göstermesin. O zaman can yeleğini yanımıza alıyoruz. Artı şurada arkadaşlar dediğim gibi can yeleğini yanımıza alıyoruz. Immersuit'imizi yanımıza alıyoruz. Ve bunlarla beraber gemi terk bölgesine gidiyoruz. Gemi terk bölgesinde işte gemi kaptanının talimatıyla gemiyi terk ediyoruz. Veya terk edilecekse ediyoruz, edilmeyecekse gemiye müdahale ediyoruz kurtarmak için. Allah göstermesin bize o günleri. Şöyle yerine koyalım. Bunlardan bütün kameralarda standart. Yani bütün dünya genelinde, bütün gemilerde bunlardan birer tane standart bütün kameralarımızda var. Şöyle koyalım. Odada standart bir tane yiyeceğimiz var. Bütün kameralarda aynı. Burada duş alabileceğimiz yerimiz var. Artı duş perdemiz var. Bir tane de klozetimiz var. Denizcilik zor arkadaşlar. Mutfak daha zor. Sabah 8-8.30 o arası mutfağa iniyorum. İşte bazen yemeğin durumuna göre, bazen kolay yemek olduğu zaman video çekiyorum. Video çektikten sonra işte akşam işte 9-8 gibi videonun montajını yapıyorum. Montajdan sonra işte tariflerimi yazıyorum. İstirahatımı yapıyorum. Yani benim hayatım, dünyam şu an çekim yaptığım oda, yani kamera. Bizim dünyamız burası. Biz 4 ay, 5 ay gemide çalışıyoruz. Yaklaşık 30 veya 40 gün bir iznimiz var arkadaşlar. İzinlerde elimden geldiği kadar çekimlerimi evde yapıyorum. Gemiye çıktıktan sonra gemide yapıyorum düzenli video. Bu odamı tanıtmam sebebi dediğim gibi takipçi arkadaşlarımdan yoğun bir istek geldi, rica ettiler. Ben de onları kırmak istemedim. Mutfakta Pişirdiğimiz yemeklerimizi nerede yiyoruz? İşte oturma salonlarımız var. Yemek salonumuz var. Bunların güzel bir videosunu çekeceğiz. Bizim yemek salonu. Gemimizde 4 tane salon vardır. Bunların 2 tanesi yemek salonu, diğer 2 tanesi de oturma salonu. Yani çaylarımızı, sohbetlerimizi diğer 2 tane salonda yapıyoruz. Salonumuz geniş, bir ferah bir salon. Zaten de gemimiz yeni olduğu için koltuklarımız, masalarımız yeni arkadaşlar. Karşıda da bir tane kurumuş ağacımız var. Bir 4 tane salonumuz var. 2 tanesi yemek salonu, 2 tanesi de oturma salonu. Yani yemeğimizi yedikten sonra bu salona geliyoruz. Salonda yemeğimizi yedikten sonra çayımızı, kahvemizi, sohbetimizi, bazen maçımızı, filmimizi burada izliyoruz. Arkadaşlar tahinli kurabiyemiz hazır. Güzel şekilde çikolatamıza bandırdık. Antep fıstığına da güzel şekilde bandırdık. Ve arkadaşlara 3 çayına güzel şekilde servisini yapacağız. Gemimizde bir adet de asansörümüz var. Bazı gemilerde yok ama büyük gemilerde genellikle asansör var. Ben şimdi asansörü de göstermek istiyorum. Normal dışarıda kullandığımız asansörlerden yapılmış, farklı bir asansör değil. Yani gemiye bir özel tasarım yapılmış bir asansör değil. Normalde dışarıda kullandığımız asansörlerden yapılmış. O gemi içinde gerçekten çok iyi. Şu an bizim geminin yaşam mahallini kullandığımız merdivenlerimiz. Normal apartman binası gibi merdivenlerimiz var, korkuluklarımız var ama farklı bir geminin özel bir merdiveni yok. Normal biz de bu şekilde merdiven kullanıyoruz. Bu katın çift koridor var. Diğer bu tarafında var, artı diğer tarafında var. Bu kısımda da koridor var. Yaklaşık komple herkesin yatacağı kameralarımız var. Herkesin kamerası ayrı. Bölüm bölüm kameralarımız var. Gemimiz de yeni olduğu için de yıldır yıldır parlıyor. Gerçekten güzel ve temiz gemi arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer geminin spor salonu. Mesaisi biten arkadaşlarımız mesaiden sonra buraya gelip rahatlıkla sporunu yapabiliyorlar. Eğer o gemide denizin yemek tarifleri varsa kilo vermeleri 0.0. Yani kilo verme şansları yok arkadaşlar. Yani benim yaptıklarım yemekleri eğer yiyorlarsa bu gemide kilo verme şansları yok. Ama tabii onlar da şanslarını denemek istiyorlar. Çamaşırhanede günlük tulumlarımızı, elbiselerimizi biz burada yıkıyoruz. Burada 4 tane çamaşır makinesi var arkadaşlar. Şimdi 2 tanesi kurutma makinesi, bir tulum makinesi, bir temiz çamaşırlar için kurutma makinemiz var. Bir tane de tulumlarımız var arkadaşlar. Giymiş olduğumuz güvertede, makinede tulumlarımızı tulum makinesinde yıkıyoruz. Artı bir de günlük temiz çamaşırlarımızı bu makinede yıkıyoruz. Yani bu çamaşırhane gemide 2 tane var. Bir zabit, bir personel tarafında var. Fırsat buldukça Kendi temizliğimizi kendimiz yapıyoruz. Yani vakit buldukça, bazen hafta sonları müsait olduğumuz zaman normal temizliklerimizi yapıyoruz. İşte ütümüzü yapıyoruz, çamaşırımızı yıkıyoruz. Gemi bizim evimiz gibi. Ya evimizden daha fazla gemide çalışıyoruz. Yani bütün işlerimizi kendimiz yapıyoruz. Ütümüz olsun, çamaşırımız olsun. Odamızı temizliyoruz. Yani bunları hepsini kendimiz yapıyoruz. Gurbetçiliğin en zor tarafı da bu. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Haftada 2 sefer video paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Pazartesi ve perşembe günleri akşamları saat 7'de, yani haftada 2 video paylaşıyorum. Elimden geldiği kadar diğer videoları da paylaşacağım. Zaten çok istek geliyor. Ben isteklerinizi kesinlikle kırmıyorum. Sağlıcakla kalın, muhabbette kalın.
Erdal Usta iş başında. Erdal Usta iş başında. Erdal Usta iş başında.